Calisthenics Programlama Serisinin üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videolarda hedef seçiminden, hacim, sıklık, yoğunluk gibi parametrelerden bahsetmiştik. Şimdi sırada ise egzersiz seçiminden bahsetmek istiyorum. Egzersiz seçimi konusu artık bir şeylerin net bir şekilde oturmaya başladığı ve programlamaya başlayabileceğiniz, kağıt kalemi elinize alabileceğiniz nokta. Bu noktada yapmanız gereken şey seviyenize göre hangi hareketi seçeceğinizi bilmek, bu hareketleri nasıl programa entegre edeceğinizi bilmek ve bu hareketleri nasıl seçeceğinizi bilmek. Bu videonun amacı da aslında bu soruların cevabını sizlere vermek arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan Calisthenics egzersiz dünyasının içerisine birazcık dalalım ve bu sorulara, hatta daha fazlasına cevap bulalım. İyi seyirler. Egzersizleri itiş, çekiş, bent arm, straight arm diye kategorilere ayırmadan önce sizlere kasılma mekanizmasından bahsetmek istiyorum. Bu ne demek? Üç tip kasılma var. Bunlardan birincisi hepimizin bildiği konsentrik kasılma. Yani kas boyunun kısaldığı kasılma. İkincisi esentrik kasılma, kas boyunun uzadığı kasılma oluyor. Bu da genel hareketlerin negatif kısmı oluyor. Üçüncüsü ise calisthenics'te skill hareketlerinde, statik hareketlerde çok fazla karşımıza çıkan izometrik kasılma. Bunu çok basit bir örnekle anlatalım. Örneğin biceps curl yaptığınızı varsayın arkadaşlar. Bir kişi biceps curl yaparken kolunu kaldırdığı kısım, sıktığı kısım, kasın kısaldığı kısım konsentrik kasılmadır. İndirdiği kısım, kas boyunu uzattığı kısım esentrik kasılmadır. Ya da bir kişi eline bir dumbbell alıp dik bir şekilde durduğu ve hiçbir şekilde eklemin hareket ettirmediği pozisyon, yer çekimine karşı mücadele ettiği pozisyonda izometrik kasılmadır. Bizim bu hareket kasılmalarını biliyor olmamız lazım. Neden? Bazı üst vücut hareketleri konsentrik kasılmayla başlarken, örneğin pull-up gibi. Bazı üst vücut hareketleri ise esentrik kasılmayla başlar. Örneğin dips gibi. Bunlar genelde şöyle sınıflandırılabilir bu arada. İtiş hareketleri genelde esentrik kasılmayla kasın uzadığı şekilde başlarken çekiş hareketleri konsentrik kasılmayla başlar. Bizim burada ekstra dikkat etmemiz gereken konu izometrik kasılma. Yani statik hareketlerin olduğu, kasta herhangi bir uzama ya da kısalmanın olmadığı kasılmalar. Bizim bu kasılma tiplerini bilmemizin gerekliliği ise şuradan geliyor. Hedefimiz olan bir hareket modelinde hangi kasılma tipinin olduğunu biliyorsak o spesifitede çalışmak mantıklı olacaktır. Çok basit bir örnek verelim. Amacı front lever olan birisi, statik bir şekilde durmak isteyen birisi elbette statik bir şekilde durabilmek için statik bir şekilde çalışmalar yapması lazım. Yani izometrik kasılmaya öncelik vermesi lazım. Tabii ki dinamik hareketlerle de bu amaca yönelik çalışabilir ama asıl amacının, asıl antrenmanlarda en fazla seti verdiği kısmın izometrik hold'ların, yani o hareket spesifiğindeki kasılmanın olduğu spesifite de çalışıyor olması lazım. Bu üç kasılma tipinin nasıl olduğunu anladık. Bu üç kasılma tipinin neden önemli olduğunu da anladık. Birazcık daha detayına da ineceğim ama inmeden önce söylemek istediğim şey şu ki arkadaşlar, hareketleri pull push diye ayırmayı öğrenmiştik bir önceki videoda. Bunu sadece pull push diye ayırmakla, yani itiş çekiş diye ayırmakla kalmayalım. Hareketleri dikey itiş ve yatay itiş diye ayırmamız da çok mantıklı olacaktır. Bildiğiniz üzere örneğin handstand push-up dikey itiş hareketiyken bench press, yani calisthenics konusunun dışında bir hareket ama örnek olsun diye söylüyorum, yatay itiş ya da calisthenics içerisinde olan planche yatay itiş hareketidir. Çekiş hareketlerine gelirsek örneğin front lever yatay hareketken muscle up, pull up gibi hareketler ise dikey çekişlerdir. Bunlar önemli arkadaşlar. Hacim hesaplarınızı yaparken bunları dikey çekiş, yatay çekiş, işte dikey itiş, yatay itiş diye de ayırmalısınız. Biliyorsunuz ki itiş grupları ön omuz, arka kol ve göğüs kasları genelde. Bunları çalıştırıyor. Çekiş grupları da işte sırtımızın ortası, latlarımız ve ön kolumuzu çalıştırıyor. Fakat straight arm hareketlerde, yani dirseğimizin kilitli olduğu hareketlerde, örneğin planche ve front lever'da bu durum birazcık daha farklı. Planche ön omuz ve göğsümüzü çalıştıran bir hareket. Aynı zamanda biraz serratus aktivasyonu da var. Tabii ki scapula pozisyonundan dolayı. Fakat normal şınav pozisyonunun aksine bizim bisepsimizi çalıştırıyor. Örneğin front lever'da normal çekiş hareketlerinin aksine arka kolumuzu çalıştırmakta. Bu gibi detaylar programlamada hacim hesabı yaparken size fayda sağlayacaktır. Kasılma tiplerini öğrendik. Hareketleri itiş çekiş diye gruplara ayırmayı öğrendik. Bunun dışında alt vücut hareketlerine gelirsek, bu Calisthenics programlaması serisinde alt vücut hareketlerinden pek bahsetmek istemiyorum. Çünkü Calisthenics becerileri genel olarak üst vücutla alakalı. Pistol squatlar vesaire falan var ama hani bu dünyada sayılabilir hareketler. Ama bunların birazcık daha komplike durumları var ve anlattığım prensiplerin dışında kalabilir. Bu yüzden konunun daha komplikeleşmemesi için sadece üst vücut egzersizleri anlamında konuşuyorum burada. İtiş çekiş derken bu dipnotla aklınızda bulunsun. Hareketlerimizi kategorilerimize ayırdıktan sonra şimdi sırada bizim hangi parametrelere dikkat etmemiz gerektiğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bir numaralı hiyerarşideki en önemli konu spesifite. Neye çalışırsanız onunla güçlü olursunuz. Bu çok basit bir denklem. Yani bir kişi planche'te iyi olmak istiyorsa planche çalışması lazım. Bench press'te iyi olmak istiyorsa bench press çalışması lazım. Ama bir kişi göğsünü kaslandırmak istiyorsa bench press de yapabilir, planche de yapabilir, dumbbell bench press de yapabilir. Yani hipertrofide bu gibi varyasyonlar kullanmak okey, çok mantıklı olabiliyor. Varyasyonlara gidilebiliyor. Fakat söz konusu bir harekette güçlü olmaksa o harekette ustalaşmamız lazım. Üç hareket spesifiği olduğu gibi aynı zamanda tekrar spesifiğidir. Yani bir kişi bir tekrar maksimum dipste güçlü olmak istiyorsa vücut ağırlığı yapacağı otuz dipsin ona bir faydası yok. Hedefine uygun tekrar aralıklarında çalışıyor olması lazım. Yani güç hem hareket spesifiğidir hem de tekrar aralığı spesifiğidir. Az önce bahsettiğim konuya gelirsek güç aynı zamanda kasılma spesifiği de bir şeydir. Yani bir kişi izometrik bir pozisyonda güçlü olmak istiyorsa izometrik pozisyonda o hareketi çalışıyor olması lazım. Örneğin siz planche lean hareketine sürekli çalışabilirsiniz git gel bir şekilde. Ama amacınız planche hold'sa, yani statik bir şekilde beklemekse asıl ona çalışmanız lazım. Yani demek istediğim güç hem hareket spesifiğidir, hem tekrar aralığı spesifiğidir, hem de aynı zamanda kasılma tipi spesifiğidir. O yüzden bu hiyerarşideki en önemli nokta olan spesifiteye çok fazla dikkat edin. Bu şu mu demek? Ben planche yapmak istiyorum, sadece planche yapmam lazım. Hayır tabii ki, ama ana egzersiz olarak bunu seçmeniz lazım. Örneğin planche yapmak isteyen birisi yüz kilo dips yapabilir ve bunun ona faydası olacaktır. Ama planche hareketine çalışmazsa asla planche hareketini yapamayacaktır. Arkadaşlar, ikinci önemli parametremiz ekipman. Hangi ekipmanlara erişebildiğimiz, ne gibi avantajlarımızın olduğu ya da dezavantajlarımızın olduğu çok önemli. Hiçbir program bir hafta kullanılıp terk edilmiyor. Bu mantıklı değil. Yani bir uzun süreli birkaç ay gerektiriyor bunu kullanmak. O yüzden ekipmanımızın ne olduğunu bilmek ve bunun değişip değişmeyeceğini gözetmek çok mantıklı. Örneğin bir antrenman planına işte paralel barlarda handstand push-up yaparak başladıktan sonra Böyle bir ediniminiz kaybolacaksa, yani bu ödünç aldığınız bir şeyse ve sonrasında bunun devamlılığını sağlayamayacaksanız bunu baştan o şekilde başlamamanızı tavsiye ederim. Çünkü adapte olurken tekrardan vakit kaybı yaşayacaksınız ve programın momentumunu kaybedeceksiniz. Ya da örneğin spor salonu üyesisiniz. Dumbbell bench press antrenman programınızda var. Fakat iki hafta sonra salon üyeliğiniz bitecek ve yineden kaydolmak istemiyorsunuz. Bu gibi durumda sizin zaten bunu gözeterek antrenman planınızı hazırlıyor olmanız lazım. Örneğin dumbbell bench press yerine evde şınav çektiğiniz bir program tasarlamanız lazım. İkisi de zaten aşağı yukarı aynı faydayı sağlıyor. Ekipman durumu uzun vadede koyacağınız taşlara, uzun vadedeki inşa edeceğiniz kaslara, uzun vadede hareketteki becerinizin artışınıza çok fayda sağlamakta. Bu demek değil ki gelişmek için full takım ekipmana ihtiyacınız var. Hayır, bu bu demek değil. Burada benim dikkat çekmek istediğim nokta neyinizin olduğunun farkına varın ve ona göre antrenman planınızı tasarlayın. Örneğin derin bir şekilde handstand push-up yapmak istiyorsanız yüksek seviyede bir barınız yoksa ya da bunu ayarlayabileceğiniz bir oluşum yoksa bunu zeminde çalışın. Sonrasında ona çalışabilirsiniz. Zaten spesifik olarak benzer hareketler. Bu yüzden bu gibi takaslara girerken elinizde ne olduğunun farkına varın. Benim tavsiyem elbette calisthenics doğası gereği vücut ağırlığı kullanılan, ekipmandan çok fazla ihtiyaç duyulmaması gereken bir spor diye adlandırılabilir. Fakat spor salonuna gidip dumbbell kullanmak, bacak grubu için makineleri kullanmak ya da üst vücudunuz için de makineleri kullanmak günah değil. Tüm güzelliklerden faydalanarak elinizden geldiğince maksimum gain'inizi kazanabilirsiniz. O yüzden buna bir düşmanlık gütmeyin. Kısacası ekipmanlarınızın ne olduğunu farkına varın, spor salonunuzun ne içerdiğinin farkına varın ve ona göre hareketlerinizi seçin. Sıradaki bahsetmek istediğim parametre ise seviyenizin ne olduğunun farkında olmak. Örneğin amacınız handstand push-up yapmak olabilir. Fakat henüz dengede duramıyorsanız sizin handstand çalışıyor olmanız lazım. Ve bu yüzden sizin handstand push-up spesifiğinde bir şey çalışacağınız senaryoda pike push-up'la başlamanız mantıklı olacaktır. Neden? Önceki videoda örneğin konuşmuştuk bunu. R P yedi dokuz arasında üç sekiz rep range'de yapabileceğiniz hareket pike push-up'sa pike push-up'la başlayıp zamanla bunu wall handstand push-up'a, yani duvara dayalı yaptığımız handstand push-up'a çıkartabilir. Dengenizde oturduktan sonra freestanding handstand push-up'lar yapabilirsiniz. Ama tutup da pike push-up seviyesindeyken programınıza handstand push-up denemesi, attempt yazmanın bir manası yok. Bu sizi yıldıracak, antrenmandaki vaktinizi alacak ve diğer hareketlerdeki performansınızı da etkileyecektir. Bu yüzden ne yapabildiğinizin farkında olmanız ve egonuzu bir kenara bırakmanız çok önemli. Hiçbir sporcu, hiçbir bodybuilder, powerlifter antrenmana gittiği zaman da yapamayacağı ağırlıkları seçmiyor. Yani tabii ki belli günlerde P R deniyor ama tutup da ya ben bugün bir yüz kırk kilo bir deneyeyim, bench P R'ı alayım ya alakasız böyle hareketler yapmıyorlar. Siz de tutup da gücünüzü deneyerek inşa edemezsiniz. Bu yüzden programlarda seviyenizi bilin, gücünüzü arttırarak inşa edebilirsiniz. Bir marjinle, gelişme marjiniyle, penceresiyle ilerleyebilirsiniz. Bu yüzden deneyerek sonuçlar almaya çalışmayın. Bu sadece vücut ağırlığı hareketleri için geçerli değil. Örneğin dipste hedefiniz yüz yirmi kilo yapmaktır. Örneğin belinize bağlı bir şekilde. Yani yüz on kiloyu sürekli denemenin bir manası yok. P R almanın sürekli bir manası yok. Bir şekilde adım adım bunu işleyerek çıkıyor olmanız lazım. Nasıl bir powerlifter Deadlift'ini, squat'ını, bench'ini arttırıyorsa aynı mantık. Vücut ağırlığı hareketlerinde de bu buna uyarlanabilir. Hareket seçimi parametrelerinden bahsetmek istediğim diğer konu ise bizim seçtiğimiz hareketlerin ana hedefimize ne kadar yardımcı olduğu. Burada ne demek istiyorum? Örneğin front lever yapmak istediğinizi varsayalım. Front lever yapmak isteyen birisi tabii ki spesifite kuralına uyacağı için programına front lever'ı entegre edecektir. Bu cepte. Yardımcı hareket olarak da mantıklı seçimler yapması lazım. Ne olabilir bu mantıklı seçimler? Örneğin hareketin mekaniğine yardımcı olacak ve aynı zamanda karnını çalıştırmasına fayda sağlayacak. Çünkü harekette karın kullanılıyor. Dragon Flag entegresi çok mantıklı olacaktır. Bunun yanında harekette kas grupları olarak sırtı ve trisepsi çalıştığı için row varyasyonları ve aynı zamanda triceps hareketleri eklemesi de mantıklı olacaktır. Daha spesifite inmek gerekirse örneğin front lever'da bizim trisepsimizin uzun başı çalışıyor. Uzun başını çalışan hareketleri eklemek çok daha mantıklı olacaktır. Fakat tutup da front lever'a yardımcı olması için örneğin işte sırf kalça kasılma hareketi var diye hip thrust eklemek mantıklı değil. Ya da side delt, yan omuz eklemek mantıklı değil. Ama siz diyorsanız ki benim amacım kalçamın kaslanması, elbette hip thrust ekleyebilirsiniz. Ya da benim amacım yan omuzumun büyük olması ve tişört giydiğimde güzel durması. Tabii ki bunların yanında da ekstra side delt hareketleri ekleyebilirsiniz. Bunda bir problem yok ama benim demek istediğim nokta ana hedefinize uygun ikinci hareketler eklemek sizin ana hedefinize de fayda sağlayacak hem de dolaylı bir şekilde kaslanmanıza da fayda sağlayacaktır zaten. Egzersiz seçiminde bahsetmek istediğim diğer parametre S F R. S F R Stimulus to Fatigue Ratio anlamına geliyor. Yani bir kası ne kadar uyardığımız ve bunun paralelinde ya da paralelinde olmayacak şekilde ne kadar bizi yorduğu. Bizim aslında temelde istememiz gereken şey arkadaşlar, özellikle hipertrofide bu çok daha önemli bu arada. Bizim uyaran seviyemizin yüksek olması, stimulusun fazla oluşu ama yorgunluğun düşük oluşu. Ve bu S F R eğrisi kişiye göre değişir. Örneğin ben squat yaptığım zaman vücudumda çok fazla, bacaklarımda çok fazla pump hissediyordurum. Bana iyi hissettiriyordur, belimde ağrı hissetmiyordurum, eklemlerimde ağrı hissetmiyordurum. Bu şu demek oluyor aslında. Ben bu hareketten iyi uyarıcı, iyi stimulus alıyorum. Ve bunun paralelinde ne kadar yorulduğumu da kendi kafamda bu takası verdiğim zaman makul seviyede buluyorsam squat devam etmem oldukça mantıklı olacaktır. Ama bir kişi squat yaparken beli ağrıyorsa, eklemlerini hissediyorsa kasını hissetmek yerine, burada bir tekrar maksimumdan bahsetmiyorum bu arada. O çok ayrı bir konu çünkü. Orada bir şey hissedemezsiniz. on tekrar yaptığı squat'ta hiç pump almıyorsa, hissi zayıfsa, hiç mind muscle connection orada yoksa ve bunun yanında çok da yoruluyorsa, eklemleri falan ağrıyorsa buradaki bu kişinin S F R değeri kötü bir eğridedir. Yani kişinin S F R değerisinde mantıklı seçiyor olması lazım ki erkenden yorulup deload alma gerekliliği duymasın ve hareketleri yaparken keyif alsın. Bunu calisthenics'te nasıl uyarlayabiliriz? Arkadaşlar, genel olarak calisthenics bu konuda vasat. Statik hareket zaten insanı çok fazla yormakta ve yorgunluk seviyesi olarak da çok tatmin edici değil. Örneğin bir kişi ön kolunu kaslandırmak istiyor olsun. Planche yaptığı zamanki stresinin vermiş olduğu yorgunluk uyarı oranında çok mantıksız bir takas olacaktır. Çünkü planche sizin bisepsinizi yoracak ama o kadar da uyarmayacaktır. Fakat spesifiteye tik atıp ana hedef yardımcı hareketlerine tik attıktan sonra S F R'a da bakmak belirli seviyede mantıklı. Örneğin ben handstand push-up hareketinden artık fayda aldığımı düşünmüyorsam şöyle bir yol izleyebilirim. Handstand hareketine çalışmaya devam ederim ki denge faktörüm gelişsin, denge bileşenim gelişsin. Ama bunun yanında overhead press, Z press gibi hareketlere çalışırım ki Aynı hareket açısında çalışmış olayım, aynı kas gruplarını çalışmış olayım. Yani S F R eğrisini bu gibi tricklerle kovalayabilirsiniz arkadaşlar. S F R eğrisini, S F R mantığını calisthenics'te kullanacağınız kısım spesifik hedefleriniz değil de daha çok yardımcı hareketler olsun. Ne demek istiyorum burada? Örneğin bir antrenman planınızda front lever hedefiniz olabilir. Front lever'ı yaptınız, tik. Dragon flag yaptınız, bu da tik. Bunun yanında işte sırtınızı kaslandıracak bir hareket yapacaksınız. Çünkü front lever'a bunun faydası var dolaylı olarak. Seçeceğiniz row'u S F R'a göre seçebilirsiniz. Örneğin barbell row yaparken kalçanızda bir stabilite yoksa, belinizde pump oluyorsa, hareketi yaparken tutmakta zorlanıyorsanız, sizi çok fazla yoruyorsa mantıken barbell row yerine örneğin chest supported row seçmek sizin için mantıklı olabilir. Ama bu demek değildir ki barbell row asla seçmeyin. Yo, bu sizin işinize yarıyorsa, sizi yormuyorsa, yeterince uyardığını ve aynı zamanda kaslarınızı hissettiğinizi ve fayda aldığınızı düşünüyorsanız onlara devam edebilirsiniz. Bu kişiden kişiye değişen bir şeydir arkadaşlar. S F R ve zaten birçok harekette zamanla varyasyona gidilmesinin nedeni de hareketten alınan verimin zamanla düşebiliyor oluşu. Örneğin birçok antrenman programı boyunca barbell row kullanırsanız muhtemelen bir süre sonra barbell row size pek fayda vermeyecektir. Bu kası şaşırtma anlamında olan değil, bu hareketin alacağınızı aldınız artık, yeni mekaniklere ihtiyacınız olduğu anlamına geliyor vücudunuz. Yani bu yüzden dönem dönem yardımcı hareketlerinizi değişmek hem uzun vadede egzersiz seçiminizdeki mantığa fayda sağlayacak bu anlattıklarımdan dolayı, hem de programlamanızı çok akıllı kılacak ve sizin sakatlanmanızı önleyecektir. Egzersiz seçimi konusunda sıradaki bahsetmek istediğim parametre ise hareketin bize ağrı verip vermediği. Arkadaşlar bir harekette ağrı duyuyorsanız, spesifik hedefiniz tam olarak o olsa bile, yani onu çok fazla arzuluyor olsanız bile yapmayın bir süre kardeşim. Bazen birazcık geriye gitmek gerekir. Bu da o zamanlardır. Bir harekette ağrı duyuyorsanız bunun üzerine gitmenin hiçbir manası yok. Kendinizi daha fazla sakatlamaya davetiye çıkarıyorsunuz bunu yaparak. Ne yapabilirsiniz ama biz tutku duyan atletleriz, spor yapmak istiyoruz, o hareketi yapmayı istiyoruz. Arkadaşlar birincil tavsiyem, örneğin siz ağırlıklı barfix yaparken kolunuzda ağrı oluyor diyelim. Birinci hareket, ağırlığı düşürün. Ağırlığı düşürdükten sonra ağrı devam etmiyorsa okey. Düşük ağırlıklarla yüksek tekrarlar yaparak uzun vadede gelişim sağlayabilirsiniz. Bu cepte. Ağırlığı düşürmenize rağmen hala ağrı duyuyorsanız burada yapmanız gereken şey hareketin bir varyasyonuna geçmek. Örneğin pull-up yapıyorken bir ağrı duyuyorsanız chin-up varyasyonuna geçebilirsiniz. Hareket varyasyonunu değiştirmeye rağmen hala ağrı duyuyorsanız dikey çekiş olan herhangi bir hareket modelini seçebilirsiniz. Örneğin lat pull down yapabilirsiniz. Pull-up size ağrı duyduruyorsa ve chin-up da ağrı duyduruyorsa. Lat pull down yaptığınız zaman da hala kolunuzda bir ağrı varsa dikey çekiş gruplarına bir süre ara verin arkadaşlar. Bir şey uzun vadede kaybetmeyeceksiniz ama ağrının üzerine giderseniz uzun vadede çok şey kaybedebilirsiniz. Benim tavsiyem programlama anlamında. Bir sonraki videoda buna daha derin gireceğim bu arada. Hani e, hareketleri nasıl periyotlamanıza birazcık daha derin gireceğim ama şöyle bir tavsiye hemen verebilirim size. Örneğin hedefiniz ağırlıklı pull-up'ta çok iyi olmak olabilir barfix'te. Senelik bir plan yaptığınızı varsayın, antrenman planı ya da uzun vadeli birkaç aylık plan yaptığınızı varsayın. Aylar boyunca antrenmanlarınızda ağırlıklı pull-up yapmanıza gerek yok. Neutral grip pull-up yapabilirsiniz, chin-up yapabilirsiniz ve son birkaç hafta ağırlıklı pull-up'a geçerek zaten max performansınızı sergileyebilirsiniz. Bir şeyin üzerine uzun süre gitmek sakatlanmamızı daha fazla kolaylaştırıyor diyebilirim. Ve ağrınız varsa Örneğin itiş grubunda ağrı hissediyorsanız o ağrının çevresindeki varyasyonların hepsinden faydalanın ağrı duymadığınız noktalarda. Yani sporu burada bırakmanıza gerek yok. Örneğin planche yaparken ağrı duyuyorsunuzdur, ön omuzunuz ağrıyordur. Fakat handstand push-up'ta hiçbir problem yoktur. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani benim artık bu alanda gelişmem lazım. Bir süre sonra oraya daha iyi döneceğim. Yani bu takasları verebilirsiniz arkadaşlar. Hem şöyle bir avantajı var bunun. Daha az çalışacağınız kısım kaldığı için oraya daha fazla set yığabilir ve oradan daha fazla meyve toplayabilirsiniz. Egzersiz seçimi konusunda bahsetmek istediğim son parametre ise eğlence parametresi arkadaşlar. Bir hareketi yapmak size ızdırap geliyorsa, hiç eğlenmiyorsanız yapmayı verin. Spor bizim tutku duyduğumuz, sevdiğimiz bir şey olmalı. Yani bunu yaparken bizim keyif alıyor olmamız lazım. Eğlenmiyorsak sürekli olmak çok zor. Elbette sadece eğlenmek için antrenmanları sürekli değiştirmek mantıklı değil. Gelişim sağlayamayız ama o dengeyi tutturmakta fayda var. Planche'te çok iyi olmak istiyor olabilirsiniz. Fakat planche antrenmanında eğlenmiyorsa, bu sizi yeterince çekmiyorsa bu hareketler yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin birçok bodyci yapmış olduğu sporda artık gelişim göremediğinde ya da yaptığı hareketler ona sıkıcı geldiğinde başka branşlara geçiyor. Örneğin birçok eski powerlifter zamanla artık squat, bench, deadlift'te gelişim marjinini doldurduğu için, yani gelişmesi için artık çok fazla çaba harcaması ama az gelişebileceği alan kaldığı için komple branşını bile değiştirebiliyor daha fazla eğlenebilmek ve oyunda kalabilmek için. Fitness çok geniş bir kavram. Burada adamın yapmış olduğu şey de o geniş kavramdan faydalanmak ve oyunda kalabilmek için eğlenebileceği şeyleri yapmak aslında. Elbette eğlenme kısmı sadece gelişmek demek değil ama gelişince çok daha iyi eğleniyor oluyoruz. Daha fazla eğlenmeye meyilli oluyoruz. Fakat gelişmediğimiz hareketleri de sevebiliriz. Yani buna tutku duyuyorsak buradan devam edebiliriz. Kendimden örnek vermem gerekirse yani tıpkı herkes gibi ben de tişörtü iyi doldurmak için, görece olarak ne kadar iyi dolduruyorsam, yani small bedene sığmak için spora başlamıştım. Şimdi işte large, X large bandında giyiyorum. Fakat bir seviye sonra artık X X large giymemin zor olduğunun da farkındayım yani. Başka şeyler devreye giriyor orada. Bu gibi durumda powerlifting gibi, calisthenics gibi güç sporlarının birçok branşından faydalanmak benim aslında on yıllık bir periyotta sporda kalmamı sağlıyor. Sizler de antrenmanlarınızı eğlenceli kılmak için sevdiğiniz hareketleri seçmenizi tavsiye ederim. Bunun yanında da artık sevdiğiniz hareketlerde de çok iyi geliştiyseniz ve artık spor size sıkıcı geliyorsa, tutkunuzu kaybettiyseniz spor branşınızı birazcık evirmeyi, birazcık değiştirmenizi de tavsiye ederim. Örneğin uzun yıllardır squat, bench, deadlift yapan bir powerlifting sporuna kendini adamış bir insansanız ve bu kanalı izliyorsanız burada belki artık üst vücudunuza daha fazla önem vermenin, birazcık daha muscle up, ağırlıklı barfix gibi hareketlere önem vermenin zamanı gelmiştir. Belki böyle bir tutkuyu kovalamak istiyorsunuz artık. Bunun takaslarını yapabilirsiniz. Sonuçta egzersiz dünyası çok geniş bir dünya. Elbette oradan oraya zıplamak bize çok fazla gelişim kazandırmayacaktır ama en azından birkaç yıl bir spor branşını yapmak her spor branşından güzel meyveler toplamamızı sağlayacaktır açıkçası. Eğlenme konusunda son olarak söylemek istediğim şey ise az önce saydığım parametreleri belirli bir hiyerarşiye göre düşünebilirsiniz. Örneğin birinci numara spesifite, ikinci numara işte seviyemizin ne olduğu, üç S F R gibi gibi düşünebilirsiniz ama eğlence bunların hepsini kapsayan bir noktada. Yani temelde eğlenmiyorsak zaten spor bizim hobimiz. Bunun ne anlamı var?
Bu yüzden bu konuya da dikkat etmek lazım. Bu benim şahsi görüşüm açıkçası. Diğerleri birazcık daha nesneldi ama bu benim şahsi görüşüm. Arkadaşlar, konuyu özetlemek gerekirse üç tip kasılma tipinden bahsettik. Bu kasılma tiplerinin spesifiteye bile etkisi olduğundan bahsettik. Bunun dışında hareketleri itiş ve çekiş diye ayırdık. Tıpkı eski videolarda olduğu gibi. Fakat itiş çekişi böyle bırakmadık. Bunlar aynı zamanda dikey itiş, yatay itiş ve bent arm, straight arm diye de hareketlerimizi ayırdık. Bunun dışında antrenmanımıza etki eden, yani egzersiz seçimimize etki eden parametrelerden bahsettik. Bu parametreler spesifite, seviyemizin ne olduğunun farkındalığı, ekipman erişimimiz, hareketlerin S F R eğrisi, ağrı duyup duymadığımıza dikkate alma ve bunları yaparken eğlenip eğlenmediğimizi gözetme. Bunların hepsi birbiriyle ilintili arkadaşlar. Bu yüzden bu parametrelerin hepsine önem vermek oldukça mantıklı. Evet arkadaşlar, benim bu video için söylemek istediklerim bu kadardı. Serinin devam videosunun gelmesini istiyorsanız ve gerçekten bunun için sabırsız vesairesiniz, bunu bu şekilde ilk üç videoyu izleyerek takiplemişseniz lütfen aşağılarda bunu belirtin ki benim de bu videoları yapmak için hızım artsın ve birazcık daha fazla motive olayım. Zaten motiveyim ama ekstra olmasından da bir zarar gelmez. Serinin devam videolarında ve başka videolarda tabii ki görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.